Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım kurban olsun sana. Fener, Fener, Fener. Herkesi.
Güle güle hadi kazla. Siktir orospu, affedersin.
Kız öyle denir mi?
Adını getiremedim. Dolapdere canavarı. Dur şimdi. Alo canım beyefendi, yanlış numara şey diyorsunuz. Ben pembe değilim anam. Başka bir şey hanımım ben ha. Vallahi başka hanım. Zaten diksiyonumun düzgünlüğünden de anlamışsınızdır. Anam.
Alo buyurun, kim arar?
Bir dost canım. Gerçekte.
Pembe bir dost galiba. Gerçekten. Gacı ne istersin kız pembe, konuş.
Alçak köfte, men tanıdı sesimi. Anam seninle konuşmayacağım. Oh, ne dışarıdayım, bir yaşasın özgürlük. Bak böyle. Sonra da tükürüyorsun hanım ha. Ha böyle. Ha böyle. Ha böyle.
Ya kız. Ya yavaş be ana, yüzüme tükürme be şunlara.
Köpek mi var? Bu sabah sabah Yunus'un ne işi vardır kapıda?
Kız ana öyle köpek değil, gerçek köpek bu.
Kız! Yunus'u küçümseme, o da az değildir ha.
Kız bu ne böyle bir çuval Pembe abla?
Çekirdeğe zam gelecek dediler.
Ha?
Ucuz fiyattan aldım anam, çuvalla stok yaptım.
Ha, çok iyi yapmışsın. Ha.
Fena mı yaptım?
Doğru.
Sonra pahalıya alsam daha mı iyi olurdu?
Burada kuaför var mı? Yüzüme bakım yaptıracağım da.
Küfür.
Anam seni kuaför kurtarmaz. Sen iyi bir estetik doktora git. Anca seni o kurtarır. Ameliyat falan olacaksın artık.